İntarsia örerken kullandığımız yöntemlerden biri de mekiği örgü alanına atlayarak getirip ve örgü alanına girdiği noktada bir düğüm atarak ipliği desenimize tutturmaktır. Bunu iplik alan talimatından nasıl yapıyoruz? Bunu görelim. Taşınacak mekiği seçiyoruz. Atlayarak taşınacak mekiği seçiyoruz ve bu mekiğin atlayarak gelmesi gerektiğini modüllerden float modülü, üstteki tek çizgi olan atlama modülüyle giriyoruz. Mekiğimiz artık taşınarak gelecek. Fakat bunun bir de tutturulması lazım. Tutturulması için de başlangıçta bağıntı düğüm sütununa gelip doğru yere gelip sağ tıklıyoruz. Ve buradaki düğümlerden birini seçiyoruz. Burada üç çeşitli düğüm var. Farklı düğüm atma yöntemleri. Birincisini alıp düğümümüzü atalım. Tamam diyoruz. Ve desenimizi patlatıp sonucu görelim. Görüldüğü gibi atlayarak getirildi. Biraz daha yakınlaşalım. Mekiğimiz atlayarak getiriliyor ve örgü gireceği yerde de bir nopen ile tutturuluyor. Ee, bir düğüm ile tutturuluyor. Bu bir düğüm atma yöntemi. Orada gördüğünüz gibi farklı düğüm atma yöntemleri var. Veya tek bir iğneyi burada ördürebilirsiniz. Bu şekilde getirilebilir. En sonuna getirildiğine dikkat edin. Bununla ilgili değiştirebileceğimiz düğümün yerini de değiştirebiliyoruz. O da şu şekilde. Düğümün hemen sağındaki örgüye düğümlü giriş için sütun offseti. Sütununa gelip sağ tıklıyoruz. Ve değeri örnek olarak yedi yaparak bir değeri deneyelim. Değere basıyoruz ve karenin üstüne tıklıyoruz. Tamam dedikten sonra desenimizi tekrar patlatıyoruz. Görüldüğü gibi konması gerektiği iğneden yedi iğne dışarıda bir yere düğüm atıldı. Ve bu düğümden sonra mekik buradan buraya taşınarak ör-, örülmeye başlıyor. Biz bu düğümü daha içeride de atabilirdik. yedi değil de eksi bir değer girerek. Örneğin sağ tıklıyoruz. Buraya eksi yedi girelim. Değer deyip tekrar buraya alıyoruz. Tamam deyip tekrar patlatıyoruz. Bu işlemlerin hepsini iplik alan talimatıyla yaptığımız işlemlerin hepsini basic görünümde, yani bu görünümde yapmamız gerek. Bakın yedi iğne içeri girdi. Artık düğüm daha erken atılıyor. Bu şekilde de iplik alan talimatının örgüye düğümlü giriş için sütun offseti sütununda da düğümün yerini belirleyebiliriz.